İsimleri, yaşadıkları şehirler, maruz kaldıkları şiddet farklı, paylaştıkları sonsa aynı.
Kadın cinayetleri artarak devam ediyor. Alınan tedbirler, verilen cezalar maalesef yetersiz kalıyor. Kimi zaman eski eş, kimi zamansa hiç tanımadığı kişi tarafından kadınlar katlediliyor.
Hem fiziki hem de ekonomik yönden güçlü olan erkek geliyor, diyor ki benim dediğim olur, benim dediğimin dışında hiçbir şey yapamazsınız. Hayır demeyi öğrenen kadın da şiddete daha fazla uğramaya başladı.
Polis Akademisi Başkanlığı'nca hazırlanan rapora göre Türkiye'de son üç yılda dokuz yüz otuz iki kadın cinayete kurban gitti.
Toplumun da bilinçlenmesi lazım. Hani Emine Bulut olayında olduğu gibi yine çevresindeki insanların o kadına yardımcı olması lazım.
En çok cinayet İstanbul, Ankara ve İzmir'de işlendi. Faillerin yüzde elli dördü lise ve üniversite mezunu.
Adam diyor ki ya beş sene yatar çıkarım, nasıl olsa işte benim erkekliğime hakaret ettiydi. Bir cezanın caydırıcılığı vardır. Cezalar caydırıcı değil. Bu da çok önemli. Şiddetle çözme mantığı sonuçta kadına yönelik şiddeti iyice artırıyor ve de çözülmüyor. İşte devlete çok büyük görev düşüyor.
Neden sürekli cinayetler yaşanıyor, kadın cinayetleri?
Bence insanların psikolojisi bozuktur. Hani ben varım mı demek istiyorlar artık bu psikolojiyle olabilir.
Asgari ücret alıyorlar iki milyar. Elektrik mi ödesin, su ödesin, kira mı ödesin, ev mi geçindirsin? Ne yapsın insanlar? Cinnet geçiriyor, mecbur öyle bir şeylere başvuruyorlar yani.
Kadınlara bu yapılmasını ben kınıyorum yani, çok kınıyorum. Ayıp bir şey, yanlış bir şey.
Antalya Kadın Danışma ve Dayanışma Merkezi gönüllüsü Nigar Duru, kadınların şiddete maruz kaldıklarında hemen her ilde yardım alabilecekleri yerler olduğunu söylüyor.
Başta biz varız. Ee, yani biz özellikle e, mesai saatleri içinde zaten açığız. Bunun yanında telesekreterimiz de var. Telesekretere not düşülebiliyor. Ama özellikle tüm Türkiye çapında Alo yüz seksen üç. Bu şiddet hattıdır.